Bugün aslen Hataylı yarışmacımız Sabriye ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk
Hoş bulduk Gürbüz.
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 Ve haftanın ilk yarışmacısı Sabriye.
Benim. Evet benim.
Sabriyeciğim nasılsın?
İyilik Gürbüz, sizden ne haber? Nasılsınız?
Vallahi bomba gibiyim. Vallahi enerjin şahane.
Teşekkür ederim.
Sabriyeciğim kimlerle geldin?
Ee, Muhammed İsmail oğlum, en büyük oğlum. En yakın arkadaşım Esma. Bunlarla birlikte geldim.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk.
Sabriyeciğim önce seni bir tanıyalım. Nerelisin, neler yapıyorsun anlat lütfen.
Tamam Gürbüz. Ee, Sabriye Dağlı ben, Hatay Antakyalıyım. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. altı seneden beri buradayım. Ee, otuz iki yaşındayım Gürbüz. dört tane çocuğum var, elinizden öper. En büyük oğlum.
Muhammed, maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun Gürbüz. Ee, bu şekilde. <laughs>
Sabriyeciğim söyle bakalım niye katıldın bu yarışmaya?
Ben kendime güveniyorum. Bizim yemeklerimiz zaten Hatay yemekleri çok meşhur. Ama kendime güvendiğim için buraya geldim. Ve katıldım ve ben alacağım, ben başaracağım.
Bu aralar Hataylı yarışmacılarımızın sayısı arttı.
Bir akın akın akıyoruz buraya. Ki biz yaparız onun için.
Hatay'ın yemekleri çok meşhur.
Çok meşhur, evet doğrusu.
Menüde Hatay yemekleri mi var yoksa?
Ee, yani bir iki tane falan var.
Ya niye bir iki tane?
Çok yapan var, onun için böyle aradan böyle seçtim. Güzellerini seçtim ama.
Bunu konuşacağız. Muhammedciğim sen neler yapıyorsun?
Ben e, okuldayım.
Ne okuyorsun?
Anadolu Lisesi okuyorum. Eşit ağırlık bölümündeyim. Sınavlarıma çalışıyorum.
Bravo!
Son senem. Üniversite sınavına hazırım.
İnşallah kazanırsın. Annenin en güzel yaptığı yemek ne?
E, hepsini tabii ki güzel yapıyor ama e, en sevdiğimiz yemek olarak, tatlı olarak, tatlı olarak künefe, yemek olarak Hatay'ın aşur e, diye yemeğimiz var. Onu çok güzel yapıyor.
Aşuru bilmez miyim? Çok güzeldir. Esmacığım arkadaşının nasıl bir karakteri var?
Ee, çok neşeli, e, heyecanlı, güzel. E, hepimizi böyle sürekli bir e, galeyana getiren, hadi her şeyi yapalım diyen.
Peki haksızlıklara boyun eğer mi?
Asla, kesinlikle. Kesinlikle.
Sen de Hataylı mısın?
Ben Erzincanlıyım, ev hanımıyım, evliyim, bir çocuğum var.
Maşallah. Hanginiz daha güzel yemek yapıyor bakayım?
Ben.
Kesinlikle Sabriye. <laughs>
Ben.
Söyle bakalım, yarışmayı izlerken en çok nelere kızıyordun?
Ya izlerken yarışmayı evet ben böyle pürü dikkat izliyorum. Ee, yapılan güzel yemekleri beğenmiyorlar. Ee, yapılmayan yemekleri bazıları beğeniyor. Ben çok eleştiriyorum yani yiyorlar ama hakkını vermiyorlar. En çok da ona kızıyorum ben. Bu konuda böyle çok e, şey müzdaribim aslında, sevmiyorum. Bana da böyle yaparlarsa sonuna kadar hakkımı savunurum. Ama ben de dil papuç gibi Ben her şeye yetişirim. Onun için arkamdan konuşuyorlar sakın. Mutfaktayken sakın.
Yarışmaya katılmak hayalinmiş galiba.
Evet, ben hayalimi gerçekleştiriyorum. Dört hayalim var aslında, bu dördüncüsü.
Diğerlerine?
İlk baştaki okulumu bitirip diploma alma, şey, e, ehliyet almakta, onu yaptım. İkinci hayalim de zayıflamaktı, böyle değildim asla.
Ya kaç kiloydun?
<laughs> yüz on beşten şu an doksanım.
Maşallah.
Evet, bunu da başardım. Ee, üçüncü hayalim de, unuttum üçüncü hayalimi.
Peki dördüncüsü ne?
Dördüncü hayalim buraya katılmak. Ama zayıfladıktan sonra katılmaktı, onu da yaptım.
O zaman sana kocaman bir alkış.
Ben hayallerini gerçekleştiren kadınım. Gerçekleştirmeye de devam edeceğim.
Bravo.
Evet, hedeflerim var, onları da yapacağım, bitireceğim. Hepsini tek tek.
Vallahi yemeklerini çok merak ettim.
Ee, göreceğiz Gürbüz.
Bana da ayıracak mısın?
Kalırsa ayırırım ama parmaklarını yiyecekleri için kalmaya da bilir.
E biraz fazla yap o zaman.
Olur, yaparım.
Anlaştık mı? O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Tamam, anlaştık. Ee, menümü sayayım. Çorbam, şişbelek çorbası bizim oraya ait. Çok güzel. Böyle hamur diyecekler ama olsun, yesinler, ne var. Evet, yoğurdumu kendim getirdim memleketten, özel. Ee, ara sıcağımda katıklı ekmeğim var. Evet, fırınımı kendim getirdim. Ee, tandırımı kendim getirdim, öyle söyleyeyim herkes.
Vay!
Ee, yanında da ayva havuç taratorum var. Cevizle süsleyeceğim. Ee, ana yemekte de çok güzel bir yağlamam var. Çok güzel. Böyle dillere dese böyle yağlar akacak.
Kayseri yağlaması mı?
Evet, Kayseri yağlama.
Bir Hataylı olarak Kayseri yağlaması mı yapacaksın?
Neden olmasın ki? Neden olmasın? Hataylı yapmak zorunda mıyız Hatay'ın yemeklerini? Değil bence. Evet, zaten herkes tepsi kebabı yapıyor ve hiç güzel yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Ben yapsaydım güzel yapardım ama onu tercih ettim. Ben onun için yağlama yapıyorum ve en güzel şekilde yapıyorum. İzlesinler, görsünler yağlama nasıl oluyormuş.
Peki yağlamanın yanında ne var?
Yağlamanın yanında mevsim salatası var, çok güzel. Tatlım olarak da taş kadayıfı tatlısı var.
Bravo!
Tatlımız da Hatay'ın tatlısı.
Bilmez miyim?
Ya pek fazla yapılmadı bence. Ben hep izliyorum, görmedim.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim.
Vedalaşın isterseniz. Sabriyeciğim, hazırsan gidelim.
Tamam.
Koş Sabriye koş!
Menüde o kadar fazla karbonhidrat var ki hepsi üst üste üst üste üst üste gelmiş. yüz elli binlik bir menü mü? Hayır değil. İki buçuk saat içerisinde yetişir mi? Her türlü yetişir. Üzerine bir kahve bile içer.
Menüsü dediğim gibi karbonhidratla başlayıp karbonhidratla taçlandırmış. Yani daha farklı tatlar tatmak isterdim. Sonuç olarak bir yarışmaya geliyoruz ve bize daha farklı şeyler göstermesi gerekirdi. Çok da beğenemedim.
Menü bence daha böyle hamur ağırlıklı. Yani ama bakıyorsun e, yağlı ekmek Kayseri. Ondan sonra e, diğeri Antep usulü veya Hatay usulü.
Birbirine uygun menü değil. E, bu akşam desenize tamamen hamur, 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 hamurdan gidiyoruz. Şimdi baktığınızda çorbada hamur, ara sıcakta hamur, ana yemekte hamur, tatlıda hamur. Yani kafası karışık hem de nasıl bence. Ama bugün sofrada benden müthiş bir eleştiri alacaktır, emin olabilirsiniz.
Menüsü baştan aşağı fiyasko. Ee, hep hamur. Baştan tıkıyor, arada tıkıyor. Ana yemekte zaten biz doymuş olacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Daha sonra yine hamur işi, taş kadayıf da hamur işi. Ee, bilemiyorum, bana çok uyumlu gelmedi bu menü.
Ve marketteyiz. Gel bakalım Sabriyeciğim. Heyecanlı mısın?
Çok.
Demek hayallerinden biri Yemekteyiz'e katılmaktı.
Çok hayalim vardı aslında. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü.
En önemli hayalin ne?
En önemli hayalim liseyi bitirip e, ehliyet kursuna yazılmak. Onu da yaptım zaten.
Hayallerini teker teker gerçekleştiriyorsun.
Hepsini yapıyorum teker teker.
Sen biraz hırslısın galiba.
Çok.
Bu arada biber aldık, limon aldık. Bunlar yeterli mi? Rastgele alıyorsun ama.
Yeterli.
Patlıcan alacak mısın?
Patlıcan almayacağım.
Patlıcan alacak mısın?
Yok, almayacağım.
O zaman gel yeşilliklere gidelim. Ahmet abi de buradaymış.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ee, maydanoz alacağım, nane, roka, e, dereotu,
Maydanoz, nane, başka?
Salatan neydi?
e, mevsim salatası.
Bu yarışmacı bana göre ev hanımıdır, evlidir. E, muhtemelen yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarındadır.
Yarışmacımız hızla baharatlara el atıyor. Sen evden baharat getirmiş miydin?
Yo, getirmemiştim. Hmm, baharat getir. Sadece katıklı içimi getirdim, o kadar.
Pul ve karabiber aldın.
Ekmeğimi alayım.
Ekmeğinden önce yumurta alacak mısın?
Yok, almayacağım. Kıymamı alayım.
O zaman sipariş verelim. Yalnız Hakan Usta yerinde değil.
Hakan Bey, Hakan Bey.
Neyse, Hakan Usta gelir birazdan. Gel biz eksiklerini tamamlayalım.
Ayran alayım ben. Süzme yoğurdumu.
Ayranını ve ekmeğini de alan yarışmacımız hemen et sipariş ediyor.
Ee, ya bir buçuk kilo, bir kilo kıyma alayım. Dana kıyma.
Hoş geldin. Kolay gelsin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Heyecanıma yenik düştüm, kusura bakmayın.
Bana da bana da kolay gelsin.
Kolay gelsin. <laughs> Size de kolay gelsin, bana da.
Evet. Şimdi dinliyorum.
Ee, bir kilo kıyma alayım.
Bir kilo kıyma.
Çok yağlı olmasın.
Ne yapacağız kıymadan?
Ee, yağlama yapacağız.
Yağlama.
Şiş börek yapacağız.
Ha, tamam. O zaman döşten yapıyorum şöyle güzel.
Ona kullanacağım. Evet, güzel olsun.
Tamamdır. O bende.
Tamamdır.
Onu ben hallediyorum.
Tamamdır.
Siz orada diğerlerini yapın.
Teşekkür ederim. Tamamdır, sağ olun.
Başka bir eksiğin kaldı mı?
Yo, başka bir eksiğim kalmadı, bitti.
O zaman hadi doğru kasaya. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
iki bin on yedi.
Buyurun.
Artık yemek yapmaya gidelim mi?
Gidelim.
Hadi o zaman.
Tamam Gürbüz.